Sevgili YouTube, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sizlerle birlikte yine bir kutu açılışı ve ön incelemede bulunacağız. Bugünkü misafirimiz gördüğünüz gibi yayıncılar, yayıncıların ve kuaförlerin vazgeçilmezi diyelim. R G B L E D Soft Ring Light, yani simit ışık, bildiğimiz aslında simit ışık. Bunun R G B olması çok önemli değil aslında e, ama R G B'lisini tercih ettim ben. E, iler, ilerleyen zamanlarda arka planı değiştireceğim için, daha çok renklendireceğim için R G B olsun istedim. İsterseniz kutu içerisinde ne var bir bakalım. Önce şöyle bir kutunun üzerine bakalım. Gördüğünüz gibi renkleri burada yazıyor. <clears throat> Şöyle kutunun diğer tarafını çevirelim. Arkasında ne var onu da görelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi telefon tutacakları falan filan gözüküyor. Kamera tutacağı vesaire. İsterseniz kutuyu açalım. Bir de sağdaki e, gördüğümüz uzun kutuda e, tripod arkadaşlar. Hemen kutuyu açayım. İçerisinden ne çıkıyor bakalım. Evet, kutunun içerisinden gördüğünüz gibi bir adet simit lambamız. Şurada bir adet power kablomuz, elektrik kablomuz, bir adet kumanda, üç adet başlık var ama bunlar ne işe yarıyor onu birazdan göstereceğim. üç adet telefon tutacağı ya da kamera tutacağı diyebiliriz. Bir de zaten tripodumuz var bildiğiniz gibi. Bunlar ne işe yarıyor? Hemen şöyle bir kısa göstereyim. Şunun arkasını çevirdim. Evet, ışığım biraz yetersiz ama inşallah daha güzel olacak. Gördüğünüz gibi burada bir delik var. İşte şunların bu başı buraya girecek. Buraya girecek. Şunların diğer ucu da lambaya takılacak. Bunları da size göstereceğim. İsterseniz kurulumunu yapayım. Bir de öyle bakalım istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi tripodun üzerine kurdum. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada butonlarımız var. Şöyle biraz netleştirebilirsem. Şurada da deliklerimiz var. İşte bu deliklere şu aparatlar girecek arkadaşlar. Şu aparatların burası oraya girecek. Tepe kısımlarına da kamera bölümlerini yerleştireceğim. Sizin için göstermek istiyorum. Hemen şöyle. Bakın mesela ben bir tane kamera kullanacağım. Bir tane takayım istiyorum. Şöyle bunu çevirerek buraya monte edebiliyoruz. Çevirdik, çevirdik, çevirdik. Şöyle biraz sıkıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi buraya monte ettim. Şimdi bir de ona kamera aparatı yerleştireyim. Kamera aparatımız bu. Bunu gördüğünüz gibi şu başındaki vida diyelim. Vida, plastik vidayla sıkacağız. Bu vidayı şöyle şuraya geçirebiliriz tersten. Şöyle geçirin. Alta düşsün şöyle. Şunun şu delik kısmını e, yine tek çekiyorum, kusura bakmayın. Tek kısmını şöyle şuradaki top diyelim. Şu topa şöyle geçireceğiz. Bakın şöyle bastıracağız biraz. Bitti gitti. Tekrar o vidayı, şu plastiği yukarı çıkarıp taktığımız aparatı şuradan gördüğünüz gibi sıkıştıracağız. Onu yapayım istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi sıkıştırdım. Bu e, malzeme, şu malzeme e, demir ama eğilebilen bir demir olduğu için, yani malzeme olduğu için şöyle istediğiniz gibi sağa sola bükebilirsiniz. Şuraya telefonunuzu sıkıştırabilirsiniz, klasik. E, bu bu kadar mı derseniz bu biraz daha açılıyor. Gördüğünüz gibi şöyle genişlemesine de takabilirsiniz. Webcamleriniz rahatlıkla olacaktır. Bir de arka tarafına bakalım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi power'ı buraya taktım. Şunu netleyebilirsem. Power'ı buraya taktım. On off butonu burada.
Gördüğünüz gibi buradan U S B girişimiz var. U S B kullanabilirsiniz. Ee, şimdi bunları göstereceğim size. Şöyle bir çevireyim istiyorum. On off butonuna basayım. Bastım. Oh. Ve gördüğünüz gibi bayağı parladı. Şöyle yapayım. Bayağı parladı. Şimdi bu parlaklığı ayarlayabiliyoruz. Şuradan nasıl gösteririm bilemedim ama şurada bakın şunu çeviriyorum şimdi. Yükseltiyorum. İyice yükselttim bayağı. Şu diğerini çevireceğim. Bakın diğerini çevireceğim. Buradan ayarlar yapabiliyoruz. Bakın şöyle gün ışığına doğru döndük hafif. Ee, ya bunu size net gösteremeyebilirim ama belki şöyle uzaktan deneyeceğim tekrar bir saniye. Şöyle netleyebilirsem. Evet. Çeviriyorum az daha. Bakın daha böyle bir sarardı. Gün ışığı en sevdiğimiz. <laughs> Şuradan bakayım gösterebilecek miyim? Gün ışığı iyice kırmızılaştırdım. Hatta biraz sarıya döndü gibi. Gördüğünüz gibi buradan şuradan da bu ışığın yoğunluğunu ayarlayabiliyoruz. Kısarak, arttırarak, azaltarak. Bir de renkleri nasıl değişecek onu göstereceğim size. Bakın üstüne basıyorum. Yani şöyle döndüğüm. Şuradaki butonun üstüne basıyorum. Bastım. Yeşil oldu. Şöyle durayım hatta. Mavi. Gördüğünüz gibi böyle bir disco edası var burada. <laughs> Güzel. Bir daha bastım. Daha yavaş bir efekt var. Tabii kumandası da var. Kumandayı da göstereceğim ama bir daha bastım. Gün ışığı, kırmızı, yeşil, mavi. Klasik. Bir de bu R G B yanar dönerli bir şey oluyor. Bir de kumandasına bakayım. Hemen onu göstereyim size. Evet, şimdi kumandasını aldım şöyle. Bakın burada mesela yoğunluk arttırayım biraz. Biraz kötü gözükecek ama bakın gördüğünüz gibi azaltayım. Klasik yine tuşlar var. Red, green, blue. Gördüğünüz gibi tuşları var. Bunların dediğim gibi yoğunluğunu arttırıp azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün renkleri neredeyse geçiyor. Kutunun üzerinde gördüğünüz renklerin hepsini geçiyor. Bir de bunun R G B, yani bu simitin etrafında R G B'lerin dönmesi var. Onu çözmeye çalışıyorum şu anda. Oh. Bakın bayağı yükselttik. Gün ışığı beyaz. Gün ışığı beyaz üzerinde bayağı uğraşmışlar. Bayağı bir denge var. <clears throat> Mesela şu gece. Gece beyazı bu. Evet şöyle bir de şuradan butonlardan bakayım tekrar. Semaverim de orada. Şimdi butonlardan bakayım tekrar. Şöyle, şöyle. Renkleri geçeyim. Gördüğünüz gibi renkleri geçiyoruz. Aynı zamanda bu sağa sola dönebiliyor biliyorsunuz şöyle. Gördüğünüz gibi bakın bir iki renk üzerinden geçiyor.
Şuradan da aynı şekilde bakın buradan da yoğunluğu ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ışık fazlalaştı. Şuradan değiştireyim tekrar. Yani oldukça işinize yarayacak bir e, simit diyelim. on dört inçlik bir simit bu. Kameranızı dediğim gibi şuraya takabilirsiniz. Şöyle eğdiğinizi varsayalım. Buraya taktığınızda buradan alacağınız ışık yüzünüze gelecek. E, ve daha net gözükeceksiniz. Daha parlak gözükeceksiniz. Daha canlı gözükeceksiniz. Yayıncıların olmazsa olmazı aslında dediğim gibi kuaför arkadaşların çoğunda da aslında bu tip cihazlardan var. Belki görmüşsünüzdür gideniniz varsa. Ama kuaförler de makyaj için kullanıyorlar bu ışığı. Ee, o yüzden şu an için arkadaşlar işimi görecek diye düşünüyorum. Yani softbox almayı düşünüyorum ama önce bununla bir gideyim istiyorum. Bir süre bunu kullanayım. Ee, softbox'a ihtiyacım var mı yok mu konusunda ilerleyen videolarda görürsünüz. Zaten videoları sürekli çekiyoruz. Sürekli canlı yayındayız. Tahminimce yarın itibariyle bunu kullanmaya başlayacağım. Normal ışığımı kapatacağım. Oda ışığıyla çekim yapıyordum ben biliyorsunuz. Onu kapatacağım. Bunu kullanmaya başlayacağım. <clears throat> Bakalım ee, gerçekten işe yarayacak mı? Güzel olacak mı? Canlı canlı denemek isteyeceğim. Kumandası dediğim gibi şurada. Şöyle gördüğünüz gibi. Netleyebilirsem tabii burayı. Gördüğünüz gibi basit bir kumanda. Kurcalayarak zaten birçok şeyi öğrenmiş olacaksınız. Açma kapama butonumuz burası. Gördüğünüz gibi hop hop. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir daha boydan bakalım. Işık biraz kötü olacak ama malum. Çünkü ışık oradan geliyor. Kablosu oldukça uzun. <clears throat> Evet, şöyle bir daha gösterdik. Aparatlar dediğim gibi arkadaşlar üç tane kamera aparatı var. Ben bir tane taktım. Tek kamera kullanacağım. Diğer aparatları zaten burada biliyorsunuz. Şunlar iki aparatı. Kumandası, tripodu ve ışığıyla beraber Ankara Değişim Bilgisayar'ın katkılarıyla sizlere tanıtmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.